on üç gram asfalt dökmedi şu ana kadar.
Hiç mi?
Hiç asfalt dökmedi. Geçen bir ihale yaptı asfaltla ilgili. Kamu ihale kurumu onu e, haksız bulduğu için iptal etti. E şimdi gel, kamu kurumu ihale iptal etti.
Kamu ihale kurumu iptal etti diyorsun. Neymiş iptal etme gerekçe sebebi ne?
Yine haksız ihale. Telefonumu bir dakika verir misin şeyle ilgili? Yani o şeyi buldu, e, haksız buldu, onu iptal etti.
Tabii.
Şimdi tekrar ihaleye çıkıyor Seyhan Belediyesi.
Kaça vermişti o ihaleyi? Şimdi kaç lira?
Seyhan Belediyesi tekrar ihaleye çıkıyor şu anda.
Evet.
E, ve çıktığı ihaleye bakıyoruz. Nasıl çıkmış e, bu ihaleye? Aynı şekilde geçmişteki yaptığı iki katına vermişti. Şu anda e, hanımefendi üç katına vermek...
Ama hayat pahalılığı ne yapsın? Her şey zamlanıyor.
Kardeşim sen anlamıyor musun? Ben sana diyorum ki burada yapması gereken şey en ucuza vermek olmasa bile dengeli birine işi vermek değil mi bunun?
Evet.
Yani dengeli işi vermesi gerekmiyor mu bunun? Ama şu anda e, yapacağı ihaleyi bu defa buradan ben ilan ediyoruz yani. Bir ihaleyi vermiş mesela yüz on dört milyon teklif var, yüz otuz milyon teklif var.
Evet.
İhalenin bir tanesi de e, Benser, Menser İnşaat ve M S G Yol İnşaat.
Teklif verenin birisi de kaç lira vermiş teklif?
Onları da okuyayım sana kaç lira vermişler tekliflerini.
İhaleyi alan firma herhalde değil mi bu dediğin firma?
He?
Bu alan dediğin firma ihaleyi alan firma mı M S G ile alakalı?
Yok, alan değil. Şimdi ihaleye teklif verenler.
Ha.
Teklifleri de okuyayım ben sana buradan.
Teklif verenler. He, tamam.
Y S F Peyzaj yüz on dört milyon vermiş.
Evet.
Atanaz İnşaat yüz otuz altı vermiş.
Büyükşehir'in de bunlar firmalar aynı zamanda herhalde isimler.
Ee, As, e, Esmak yüz doksan iki vermiş.
Evet.
Benser iki yüz yedi vermiş. M S G iki yüz yirmi vermiş.
Evet.
Bak.
Bunların için hangisi almış?
Buna ala, yok alacak da imzalayacak. İmzalayacağını söyleyeyim.
Ha, yeni ihaleye çıkılan firma rakamları söylüyorsun.
Ee, he, teklifler açıklandı.
Ha, teklifler açıklandı.
Ee, ilan etmişler teklifleri.
Evet.
Ee, M S G ile e, Benser arası geçer bu iki yüz yirmi bire verecek yani.
Bir önceki yüz on dört mü demiştin?
Bak iki yüz, yüz on dört var, yüz on dörde vermeyecek.
yüz on dörde Hmm.
Kendi firması değil yani. Ee, B B Holding'e ait bir firma değil o.
Y S F.
Ee, diğeri de e, aynı şekilde onun, onun firması değil. Kendi firmaları kaç vermiş? iki yüz yedi, iki yüz yirmi bir vermiş. İkisinden birine ihale kalacak. Haftaya belli olur. Buradan yine ilan ederiz sen de yani.
Tabii canım, haftaki yayında görelim.
İhaleyi kime verdiğini göreceğiz yani.
Hadi yüz on dörde verirse ne yapacaksın?
Ee, vermez. Verirse de o müteahhiti batırır, iflas ettirir.
Battırır mı?
Bakın belediyelerin müteahhitleri olmaz. Belediyelerin müdürleri olur. İhale, müteahhit görünümünde müdürleri olur.
O şirket yani başkanın mı demek yani?
Firma
Bunu mu anlamalıyız?
ya başkana rağmen belediyede ihale alamazsın. Alırsan seni batırır. Ha bak mesela şu anda geçmişten kalan müteahhitleri batırıyor. on dört ay oldu, adamlara bir kuruş para ödemedi.
Alacaklarını tahsil edemedi.
Yani
Makam odasını bile haciz ettiler ama.
evet tiyatro. Neyse he, tiyatroda.
Tiyatro mu?
Şimdi böyle bir ihaleye olduğunda devlet mekanizması çağırmaz.